Emlak vergisi değerinde ise yüzde dört virgül elli beşlik artış yapıldı. iki bin yirmi bir yılı gelir vergisi tarife dilimleri de belli oldu. Ayrıntılar var sırada.
iki bin yirmi bir yılında uygulanacak vergi ve harç tutarları netleşti. Karar resmi gazetede yayımlandı. Motorlu taşıtlar vergisi yeniden değerleme oranı yüzde dokuz virgül on bir arttı. İlk matrah elli bir bin sekiz yüz liradan elli altı bin beş yüz liraya çıkarıldı. Buna göre taşıt değeri elli altı bin beş yüz lirayı geçmeyen ve motor silindir hacmi bin üç yüz cc ve altında olan bir üç yaş aralığındaki otomobillerde vergi dokuz yüz altmış dört liradan bin elli bir liraya yükseldi. bin altı yüz cc'nin altındaki araçlarda en yüksek motorlu taşıtlar vergisi yıllık bin sekiz yüz otuz lira oldu. iki bin yirmi birde en düşük taşıt vergisi yüz dokuz, en yüksekse elli bin yüz yedi lira olarak belirlendi. Emlak vergi değerinde ise yüzde dört virgül elli beş artış yapıldı. iki bin yirmi yılında iki yüz yirmi bin lira olan emlak vergi değeri yeni yılda iki yüz otuz bin lira olacak. Cep telefonu aboneliğinden alınan maktu vergisi ise bir Ocak'tan itibaren seksen altı lira olarak uygulanacak. Yurt dışından yolcu beraberinde getirilen cep telefonlarının kayıt harç tutarı da iki bin lira olacak. iki bin yirmi bir yılı gelir vergisi tarife dilimleri de belli oldu. yüzde yirmilik dilime tabi gelirin sınırı kırk dokuz bin liradan elli üç bin liraya yükseltildi. yirmi iki bin lira olan gelir vergisi alt limiti yirmi dört bin lira, altı yüz bin lira olan üst limit ise altı yüz elli bin lira oldu. Yeni tarife bir Ocak'tan itibaren geçerli olacak.